Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam ediyorum. Aralık ayı sonuna kadar emeklilikte yaşa takılanlara yasal hakları verilecek. Artık bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yetkili isimleri konuşuyor. Çalışma Bakanı, Cumhurbaşkanı, en sonda Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de Aralık ayına kadar emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sorunu çözeceğiz dedi. Zaten muhalefette bu konuyla ilgili hem kanun teklifleri veriyor hem bu konuyla ilgili de kendileri de çalışmalar yapıyor. Yani iktidarıyla, muhalefetiyle emeklilikte yaşa takılanlar konusu Aralık ayında çözülecek gibi gözüküyor. Çünkü meclise geldiğinde muhalefette iktidara bu konuda destek verecektir. Hatta eksikler varsa bu eksiklerin de tamamlanmasını talep edecektir. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar hep söylüyorum. Birinci EYT'liler, bir de ikinci EYT'liler var. Birinci EYT'liler 5000 günle yaşa tabi olmadan emekli olacaklar. 8 Eylül 1999 tarihine kadar girişi olan kişiler EYT'lidir. 8 Eylül 1999'da dahil. Bu tarihe kadar SSK, Bağkur, emekli sandığı fark etmez sosyal güvenlik sistemine girdiyse EYT'li. Özellikle SSK'lılarda çok merak edilen durumu netleştirmeye çalışacağım. Birinci EYT'liler ve ikinci EYT'lilerle ilgili. Birinci EYT'liler normalde 8 Eylül 1999 tarihine kadar sisteme girmişlerse 5000 günde yaşa tabi olmadan emekli olabiliyorlardı. Ya da 3600 günle kadınlar 50, erkekler 55 yaşında emekli olabiliyorlardı. Şimdi yasal düzenleme bu şekilde olursa örnek vereceğim size. 3600 günle mi emekli olayım öyleyse 5000 günle mi emekli olayım diye soranlar var. Prim gün sayısı eksik olanlar var. İşte 5000 günle 3600 gün arasında 1400 gün fark var. Yani 3 yıl 10 ay 20 gün. Diyelim ki bir kadın 1978 doğumlu ve 3420 günü var. 3600 güne daha çabuk ulaşabilir. Ancak bu kadın 1978 doğumlu 3420 günü olan bir kadının 5000 prim gününe tamamlaması için 4 yıl 4 ay 20 gün prim yatırması gerekiyor. Çünkü 1580 gün eksik. Şimdi bu kadın 4 yıl 4 ay 20 gün prim yatırırsa çalışarak prim yatırması gerekiyor. Ya da bu 4 yıl 4 ay 20 günün muhakkak ve muhakkak isteğe bağlı prim yatırıyorsa 1260 günden daha fazla olmamalı. Yani isteğe bağlı en fazla 3,5 yıl yatırabilir. Bir yerde çalışması lazım. Çalışma şansı yoksa 4 yıl 4 ay 20 gün isteğe bağlı yatırırsa SSK'dan emekli olamaz. Bağkur şartlarına göre emekli olması gerekiyor. Bağkur'da da 3600 günlük emeklilik yok. Bu kişi bir yerde çalıştığını biz varsayalım.
4 yıl 4 ay 20 gün çalışsa bu kişi zaten 2023'te 45 yaşında olacak yasa çıktığında. 4 yıl 4 ay 20 gün sonra da 49 yaşında olacak. 4 yıl 4 ay 20 gün prim yatırıp da 49 yaşında emekli olacağına sadece eksik olan 3420 gününü 3600 güne ulaştırıp da 50 yaşında emekli olması kendisi için daha avantajlı. Şimdi 50 yaş dediğimizde 2028. Ben 2028'i mi bekleyeceğim? Daha çabuk emekli olayım derse 4 yıl 4 ay 20 gün prim yatıracak. O da 2027'ye tekamül eder. Böyle bir durumda bu kişinin 3600 günle bir yıl geç emekli olması 50 yaşında daha mantıklı gibi gözüküyor. Şimdi emeklilikte buna benzer planlamalar yapmanız lazım. Ancak bu kadın diyelim ki doğum borçlanması hakkı var. Bir çocuk için 2, iki çocuk için 4 yıl. Doğum borçlanması yaparsa sadece 4 ay 20 gün eksiği kalır. Eksiğini tamamlarsa 2023'te emekli olur. Öyle bir durumda da 2028'i beklemesine gerek kalmaz. İki çocuk için doğum borçlanması yaptığında da yaklaşık 99.500 lira ödeyecek. 4 ay 20 günü de isterse isteğe bağlı da prim yatırabilir. Eksiğini tamamlayıp emekli olabilir. Planlamalarınızı bu yönde yapmanız lazım. Hangisi avantajlı? Borçlanma yapmak işinize yarar mı? Borçlanma yapamıyorsanız isteğe bağlı 1261 günden daha fazla öderseniz tüm emeklilik haklarınız SSK açısından Bağkur'a geçer, Bağkur'dan daha geç emekli olursunuz. Bu planlamaları muhakkak prim günü eksiği olan kişiler, kadınlar erkekler fark etmez. Kadınlar 50 yaş, erkekler 55 yaş, 3600 günde mi emekli olmak avantajlı? Yoksa 5000 prim gününe ulaşmanız için biraz daha fazla prim ödeyerek daha erken gibi gözüken ancak size ne kadar avantajı olacağını da hesaplamanız gereken normal emeklilikten mi emekli olmanız daha mantıklı, bunları planlayın. Şimdi bir kadın 4 yıl 4 ay 20 gün cebinden diyelim ki prim yatırdı. Prim yatırırsa isteğe bağlı büyük bir kısmını isteğe bağlı öderse isteğe bağlı 2070 lira. Diyelim ki emekli olduğu zaman da 3500 lira olacak. Bir yıl geç emekli olup da bir yıllık 3500 liraları almaması 3 yıl 6 ay boyunca isteğe bağlı 2070 lira ödemesinden bir de üzerine ayrıca iş bulup çalışması gerektiğini de düşündüğümüzde bazı durumlarda da geç emeklilik gibi gözüken aslında daha avantajlı bir emeklilik durumuyla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu planları bireysel olarak herkes kendisi için yapmalıdır.
Artık Aralık ayını bekliyoruz. Aralık ayında yasa çıktığında nasıl emekli olacağınızı önceden planlayın. İsteyenler bize ulaşabilir. İsteyenler bağlı bulunduğu ildeki sosyal güvenlik kurumlarına gidebilir. Daha başka sosyal güvenlik uzmanlarına gidip bu konuyla ilgili detaylı bilgi alabilir. Ya da Alo 170'i arayıp planlama yapabilir. Bizleri ararsanız Türkiye'nin neresinde olursanız olun, Avrupa'nın, Amerika'nın neresinde olursanız olun, biz isterseniz online görüntülü görüşmeyle sizin için bu planlamaları yapıyoruz, size anlatıyoruz. En avantajlı yolu beraber belirleyebiliriz. Muhakkak ve muhakkak planlamanızı yapmanızı öneriyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 100.000 abone sayımıza ulaştık ve hatta 100.000'de geçtik bu arada. 110.000 abone sayımız oldu ve YouTube'dan bana böyle bir şey geldi. Ne dediğine bakmak istiyorum ben de. Evet, YouTube'dan 100.000 plaketimiz geldi. Bizleri izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda ilk hedef 100.000'di. 100.000'i geçtik. Bundan sonraki hedefimiz 1 milyon. 1 milyon kişiye ulaşmak istiyoruz YouTube'da. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konularını anlatıyoruz. Sizleri birebir ilgilendiren konularda bilgiler aktarıyoruz. İşçileri, işverenleri, esnafı, herkes aslında ilgilendiriyor bizim anlattığımız konular. Ve sizlerin, bizlerin anlattığı videolara ilginiz çok fazla oldu. Bizleri takip ettiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu 100.000 plaketi aslında hepimizin, hem sizlerin hem bizlerin. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra devamı daha güzel olacak.